Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de nasıl puan bug'ı yapılır onu göstereceğim. Bu arada bug kalktı muhabbetleri var. Tam emin değilim, bilmiyorum. Ee, yani iki bin beş yüz üç bin puan alma bug'ı varmış. Bunu göstereceğim. Geçmeden önce uzun zaman oldu video atmaya da. Bir like, bir yorum bekliyorum sizlerden. Tek isteğim bu. Bir de abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Hesabım bu. Ee, isim değişmişti, bir ara bir arkadaşa vermiştik. Ondan sonra tekrar aldım hesabı geri. Şimdi arkadaşlar siz ee, puan kasacaksınız ya, bu dediğim olay takımı da olmuyor. Yani takımı da bu üç bin puan falan muhabbeti yapılmıyor. Tekli ve eşli de oluyor. Ee, ilk önce takımı da kasmayacaksınız. Tekli veya eşli de. Aslında bir belli bir kademe var. O kademeye gelene kadar devam edin. Sonra orada zaten terfi maçı olayı gelecek. Çoğunuz biliyor. Ben de bunu yeni öğrendim. Bir iki gün oldu. Video çekeceğim çekeceğim. Bugüne nasip oldu. Terfi maçı geliyor sizlere arkadaşlar. Orada üç maç var. üç maçta ee, işte ilk yirmiye girmeniz gereken olaylar oluyor. Ama ilk önce ilk on beşe girmeniz gerekiyor. iki maç. İlk on beşe. Artık on beşe girip ölür müsünüz? Yoksa win mi alırsınız? Orası size kalmış. Ondan sonraki maçta e, ilk on beşe girmeden ölmeniz gerekiyor. Ama bunu yapmadan önce tabii ki de takımı da kasmanız lazım terfi maçını. O şekilde döngüye giriyor bu olay. Böyle böyle biriktirip biriktirip tekli eşli de ilk on beşe gir. Sonra ilk on beşe bir daha gir. Sonra ilk on beşe girmeden öl. Aynen bu şekil. Ee, eğer ki olmazsa bilin ki bug kalkmıştır. Olursa devam ediyor. Ama tabii şöyle bir şey var. Ee, kimisinde az puan vermeye başlamış. Ama tabii ki mesela otuz alıyorsunuz ya, elli veriyormuş, altmış veriyormuş. Öyle diyenler var. Öyle muhabbetler var. Tam olarak net olarak ben de bilmiyorum. Bu sene rank kasmadım bu sezon. Ee, rank kasmayı şu an düşünmüyorum. P U B G Mobile'de nasıl seri olunur? Devam etmek istiyorum. Çünkü yani artık rank kasmak bildiğiniz gibi öyle kolay olan bir şey değil artık. beş bin üç yüz diyor. beş bin iki yüzde Fatih olabiliyoruz. Ve ben ne zaman kasmıştım? Hemen ona bakalım. Ne zamanmış? C S yirmi üç. Hemen şuradan C S yirmi üçü bir açalım. C sekiz yirmi üç. Pardon.
Evet, gördüğünüz gibi beş bin dokuz yüz elliye kadar gelmişiz. altı bindi bir yer hatta da düştük. Ama şu an ben bu puanı kasmış olsaydım Fatih'tim. Takımda da kasmışız. Bayağı bir kasmışız. Eşliği bırakmışız. Eşliği yapmamışız sadece. Dediğim gibi arkadaşlar, terfi olayı o şekilde. Yorumlarda anlamayanlar varsa sorabilir. Net bir şekilde söyleyebilirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Umarım yine görüşürüz.